Kahramanmaraş'ın Dulkadiroğlu ilçesi İsmet Paşa Mahallesi Trabzon Bulvarı üzerinde yolun karşısına geçmek isteyen yaşlı adam araçlara yeşil ışığın yanmasıyla yolun ortasında kaldı. Bastonuyla ağır ağır yürüyen adamın yardımına ise o esnada kırmızı ışıkta bekleyen trafik polisi koştu. Polis yaşlı adamın güvenli bir şekilde kaldırıma geçmesini sağladı. O anlar bir cep telefonu tarafından kaydedilirken yaşlı adam polise teşekkür ederek yoluna devam etti. Ekip aracından koşarak inip yaşlı adamın yardımına koşan polisin Trafik Tescil ve Denetleme Şube Müdürü Hakan Doğan olduğu öğrenildi.
Kayıtlı olduğu önemli. otuz lira daha ücretsiz. Evet. Fotospor'u biliyor musunuz abi? Fotospor'un hemen üst katı. Yarın çıkar, evet. Yarın çıkar gazetede. Zaten bu kim o üniversite? E, klinik değil mi pardon? E, hangi üniversite?